Kültür ve Turizm Bakanlığı onlarca yıldır saklı kalan görüntüleri arşivlerden çıkardı. Görüntüler restore edildi ve dijital ortama aktarıldı. Tarihte bir yolculuğa çıkaran çok özel görüntülerin arasında Atatürk'ün orijinal sesinin en net hali de var.
Ulu Önder Mustafa Kemal kürsüde meclisin açılış konuşmasını yapıyor.
Bu seneki çalışmalarınız da memleket ve millet işlerinde yeni eğrilikler ve ilerlemeler yapacağına kaniyim.
Gündeminde ise mübadele kararının ardından ana vatana dönüşü süren Türk vatandaşları var.
Ana vatana yeni kavuşan göçmen vatandaşlarımızın iskanı başlıca işlerimizdendir. Aldığımız neticeler ümit vericidir.
Atatürk'ün gerçek sesinin en net duyulduğu bu kayıtlar bin dokuz yüz seksen ihtilalinin ardından toplatılarak depolara kaldırılan görüntü ve film arşivinden çıktı.
Ve millet işlerinde yeni eğrilikler.
Kültür ve Turizm Bakanlığı arşivi yeniden açtı. Proje kapsamında şimdiye kadar altı yüz bin metre uzunluğunda film arşivi restore edildi.
Sayın milletvekilleri, sizi sevgi ve saygılarımla selamlayarak beşinci devrenin ikinci senesini açıyorum.
Bu nitrat tabanlı filmler bin sekiz yüz doksan altı yılına kadar elimizdeki en eski veri şu anda öyle. Filmlerin restore edilmesi, temizlenmesi, gelecek kuşaklara da aktarılması ve tüm kullanıcıların, araştırmacıların, tarihçilerin, meraklıların ve kamuoyunun hizmetine sunulması amacıyla büyük bir projenin ilk nüveleridir bunlar. altı yüz bin metre elimizde nitrat tabanlı film var.
Görüntüler arasında Atatürk'ün yanı sıra bin dokuz yüz on sekizde tahta çıkan Osmanlı Devleti'nin son padişahı Vahdettin ve eski Başbakan Adnan Menderes'in bin dokuz yüz ellili yıllara ait daha önce görülmemiş kareleri de yer alıyor. Son teknolojiyle restore edilen görüntüler bakanlığın yirmi dört saat korunan özel arşivlerinde saklanıyor.